Evet, selamlar YouTube. Bugün karşınıza Rounded'la geldim. Kendisi bir Türk oyunu. Technopat sosyal forumundan hatta Yiğit Öztoprak adlı arkadaşa ait. Yaklaşık yani bir sene, bir buçuk senedir falan forumda görüyordum. Kendisi paylaşıyordu. Şunları yapıyorum, bunları yapıyorum. Arada bir denk geliyordum. Bayağı bir uğraştı üstüne. Bir de tek başına şey yaptı. En son işte Steam'e yayınladıydı bu sene mi? Bu senenin Nisan'ıydı galiba ya da geçen senenin miydi? Hep bakacağım bakacağım unutuyordum. Şansı YouTube'a başladıktan sonra bakmak denk geldi. Direkt videosunu da çekeyim dedim. Belki gören neden olur. Destek olmak isteyen olur. Zaten cüzi bir fiyatla satılıyor. Steam'de 2 lira. Bir bakalım aydın hep beraber. Hmm, Özel mod, zor mod. Zor bir dursun şimdi. Hmm. Hmm. Ha, zaten zor moda giremiyormuşuz. <clears throat> Zıpladığımız yol derken. Allah Allah. Hmm. Oo, gamepad şeyi de koymuş ama sadece top kontrol için tavsiye edilmez. Bunu yazman güzel. Çoğu yapımcı yapmıyor bunu. Hmm. Kamera açısını değiştirmek için Alt veya C. Hmm. Onu ayarladım önceden. Aha. Engel kalıpları. Hmm. <clears throat> Nasıl? Hmm. Mesela şunu okurken de arkaya bir müzik güzel olurmuş. Ana menü güzel, ana menü müziği güzeldi mesela. Ha, dümdüz gidiyorum. Ee, yukarı gidince öleceğim ama yukarılarda engel var diyordu. Yo, ben mi yanlış anlamışım? Ha, yoluna çıkan hiçbir şey. Ha, duvarlara değebiliyoruz. Yol harici şeylere değme diyor. Olur.
Denedim. Babacım. Ha engelin üstünden mi atlayacağım? Hilmi bunu anlamadı. Um. <clears throat> Tamam. Oha. Yiğit hocam ne yapmışım böyle lan? Map'e bak. Oradan ne patlayıp duruyor? Anlamadım. Allah. <clears throat> Ne oluyor lan? Çakalın biri bastı gaza. Dur, kamera açısı. Görmeden gidiyorum. Bum. Temiz. Oha. Mekanlara bak. Çok iyi lan. Aha bura kesin öldürecek beni. Aa ölmedim. Hı hı, hı hı, hı hı, hı. Ah. <clears throat> Lan. <clears throat> Bu nasıl bir troll? Buraya kadar geldik. Püh. Şakalandın. An. Aha kalp. Ama zaten full. Hmm. Aa gitti canım. Harbi. Atlamayınca oha çok mu atladık? Hı. Çıkış nerede? <clears throat> Birader çıkış nerede? Daraldım. Lan aşağıda tüm yollara gitmedik mi be? <clears throat> Aha. Darlama mekaniği de geldi. Yapılır mı lan bu?
Bir de kaç saniye varken başladı o şık şık. Biraz erken oldu sanki. Heh. Evreka. Oh. Bu ne? Ne yazıyor orada? Mısır mı? Meser mi? Mısır oldu herhalde yani piramit miramit. Aa, kamera açısı. Hop. Top öküz gibi atlıyor bu arada. O çok tatlı olmuş. Oyunun fizik motoru. Muah. Bu kalibrede bir oyun için fazla rafine. Hilmi bunu beğendi. Bir de geldim yollara tekrar girmesem. Aa, aha. Şuradan atlanmıyor değil mi? Shit son. Ora benim başladığım yer miydi? Eğer öyleyse çok komik olacak. <laughs> Evet. Gecenin bir körü oynarsan. Neyse siz YouTube'dan izliyorsunuz zaten sarıları. Ya da daha önce oynayıp <laughs> denk gelen varsa videoya. La oğlum oradan mı falan diye bağırıyor da olabilir. Bir tek şu viraj dönme işine alışamadım. Hep köşelere takılıyorum. Shift gittiğimizde top aşırı hızlı gidiyor. Virajlarda da pati mati çekiyor böyle, çok tatlı olmuş. Hı. Double jump mı var, yokmuş. Bir an dedim ne oluyor ha, gene başladık ya. Üf. Bit ulan. Kesin şura. Hadi. Hı. Hı. Dur. Dur. Hah. Gene son anda. Ay. Oha. Oha. Bunu Steam yorumlarında görmüştüm de yok canım o kadar da değildir diyordum. Oha. Vallahi şurada bir alkışlıyorum yani hocam. Harbi güzel. Güzel.
Ha. Bu yerdeki blokları placeholder olarak düşünüyorum. Herhalde ileride bunların yerine başka bir texture kafanızda var ama gerek maliyet gerek tasarım aşamasından dolayı konmamıştır diye düşündüm. Gerçi tasarım tercihi de olabilir ama bilemedim. Oğlum bu bölüm ne büyük. Yuh. Lan nereden bulacağız çıkış yolunu? Oha. <laughs> Of. Oy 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 oy. Danza kuduro. <clears throat> Yürü yürü yürü. Gene şık şık başlayacak şimdi. Taş varsa yolda vardır. Lan. Aha. Lan oraya nereden gidiyorsun? Hmm. Hı. Şık şıka kalmadan geçeydik iyiydi. <clears throat> Oha, burada da çok hızlı gidiyoruz. Ya da normal hıza döndük, bana hızlı geliyor. Ben bu arada oyuna kaptırdım gidiyorum da. Ay ana. Bu büyük ihtimal ilk bakış tadında olur. Tamamını oynayıp koymam bunun. Gidin satın alın, kendiniz oynayın. Ben gene kendim oynar bitiririm, orası ayrı. <clears throat> 2 lira günümüzde hiçbir şey değil. Oynamayacaksanız bile yani alın, destek olun. Yani benden size öneri olsun, hani zorla kimseye bir şey denmez tabii de. Yani üzerindeki emeği Technopat forumu olarak hepimiz <laughs> biliyoruz. Arkadaş bayağı <clears throat> haftada bir, en kötü ayda bir güncelleme paylaşıyordu. Şunları yaptım, bunları yaptım.
Çok akıcı ama ya. Allah. Bu ne? Oturma odası. <laughs> Çakmak. Telefon, gitar. Güzel. Oo, sinsi tuzak. Üf, orada bir kilim mi gördüm, halı mı gördüm? Televizyonda ne var? Şey mi? No Copyright Song'un logosuna benziyor. Evet, bir küllük. Yiğit hocam sigara kullanıyorsunuz galiba. Ha, önümü görmüyorum. Çok temiz oyun ya. Hey, işin komik yanı şu oyun 2 lira. Erzurum gibi aset çakması dandik oyunlar. 30 lira mıydı? Neydi? <clears throat> Şu oyundaki emeğin milyonda biri var mıdır oyunda bilmiyorum. Unity'den asetleri kopyala. Hop şap şap yapıştır. Arkaya bir ezan koy. Bir cami koy. Türk bayrağı dalgalandır. Oo kral. Türk yapımı. He. Ha, mis. Yiğit abim yapıştırmış dubstep arkaya. Hmm. Hiç Türk şeyi üzerinden abi Türk yaptım, abi Türk yap, ben Türk'üm deyip hiç duygu sömürüsüne de kasmamış. Ne yaptıysak o demiş. Net. Gerçi şey de zaten hiç şaşmıyor. Şu oyunun müziğini biraz kısacağım. Hı. O şey hiç sekmez. Üzerine uğraş az oldu mu herhangi bir şeyde hemen başka yerlerden ilgi şeyi toplamaya çalışıyorlar. Abi bak <laughs> oyunun boktanlığını boş ver ya, Türk oyunu abi. Şş. Yani Türk lan, destek çıkmayacağım ya, destek köstek olma, destek ol abi. Bir de hemen bu savunmaya geçiyorlar da ben sabahtan beri aynı yerde dönüyorum galiba, şu an fark ettim. Erzurum'a sinirimden. Aa yok lan, bulmuşum yolu. Erzurum ve daha niceler. Hani Erzurum en çabuk akla gelen en meşhuru. Ay, su altı. Güzel. Zıpla bakayım. <laughs> Oha, çok iyi. FPS ne durumda? Cincik cincik. Yiğit hocam bu arada videoyu görür müsün bilmiyorum. Şeyi de söyleyeyim. VSync'de koymuşsun ayarı. Orada 30 ve 60 seçenekleri var VSync'de. 60 seçtiğinde 60'a değil monitörün en yüksek hertzi neyse ona kilitliyor. Benim 165'ti, 165'e kilitledi. Onu istersen ona göre bir düzenle değiştir. Biraz yanıltıcı.
30 denemedim. 30'da büyük ihtimal yarısına kilitliyor. Hani gördüğüm tek hata diyebileceğim, ona da hata da denmez de işte. Ufak bir gözden kaçmam olmuş artık. Oversight mı diyelim. Artık hani bir şey bulamadık oralardan cincini, bir tane de cincik bulalım bari. Öbür türlü şey lan hiç hata bulmadın, param aldın sen. Adama sorarlar lan 2 liralık oyuna adam reklam bütçesi mi ayarlayacak bir de? Bir de <laughs> reklam vereceği adam 155 aboneli kanal mı olur? <laughs> Yani sorulacak soru çok. Cevap da çok. Ne oldu lan? Web kaydı. Ha? Ben mi yaptım onu? Nasıl oldu? Gittikçe kayacak mı web? Öyleyse sağlam trip. Da atmosfer, topun gidişi harbi su altında olduğunu şey yaptırıyor yani, böyle bir hafiften darlıyor. Başlangıca geri mi dönüyorum ben? Kaybolma hissi çok fena ya. Dark Souls gibi <laughs> olmuş o yönden. Hiçbir şekilde önünü göremiyorsun. Huh. Havada esse biraz böyle tam ferah ferah su altı şey olacak. Ama aa, kurudu bu ara, kurudu. Dön geri dön. Düt düt demeye başlayacak. Dön. Düt düt. Coming right up. Ben buradan geçtiydim. İkili zıplamayı yaptıydım ya. Şu yukarı. <laughs> Ora başladığım yer, evet. Harika. Dönüp dolaşıp gene geldik. Şurada ikinci zıplama yeri var mı? Yok, neredeyim lan? Kafam çok karıştı. Bir de şimdi düt düt demeye başlayacak. İyice gidecek benim kafa. Ölünce en baştan mı başlatıyor? Orasını tam anlamadım ama. Eğer öyleyse biraz tatsız, onu zor modda yapıyordur diye umuyorum. Yani oyun süresi arttırmak için belki yapılmış olabilir. Ama gene de biraz ekstrem bir yaklaşım olur öyle olursa. Benim gibi kazmalar yoksa gene aynı yerden geçiyorum. Şey var mı? Baştan dediğinde ne kadar baş? Başı tanımlayabilir misin bana?
Hü. Ha, işin komik yanı baştan başlasam gene nereden gideceğimi bilmiyorum. Aa, şahane. Güzel. Ha, lan fareyleymiş. He, oha. Evet, bunu 9. bölümde anlamam da ayrı güzel oldu. He, oha. <laughs> Çok trip lan kameranın açısı. İzleyicilerden şu an midesi bulanan olmuş bile olabilir. Şöyle şöyle ilerine de bakabiliyorsun, evet. Gene çok bir işime yaramadı ama olsun. Hiç yoktan iyidir. En azından birazcık daha fikrim oluyor bölüm hakkında. Hmm. Ulan şuradan mı ki? Git bakayım oraya. Lan dön lan dön. <laughs> Evet, aşağı giderken çok bir işe yaramıyor bu kamera olayı ama gene de hiç yoktan iyi de abim. Şuradan olur gibi. Şuradan, aha kalp. Çok bir işime yaramayacak ama ben gene aynı yerlere dönüp duruyorum değil mi? Yes sir. Hangisini denemiştim ilk? Şu tiptekini deneyeyim bakayım. <laughs> Ağlayacağım.
Evet, sanki bir ilerleme kaydedildi gibi. Ben hep aşağıyı zorluyorum ama. Lan. Aha şurada lan. Gördüm. Şu kamera olayı hack gibi olmuş biraz. Hı. Tam burada durduruyorum videoyu. Evet. Beğendiyseniz videoyu falan beğenmeyin, gidin. Adamın oyunu bak. Steam'de 2 lira. Hop al at cebe. CS'den bir kasa düşürsen alırsın. Steam yaz indirimleri oldu daha geçtiğimiz. Orada 4-5 kart satsan zaten 2 lira yapıyor. Al geç oyuna. Bu oyunun en az 2-3 saati var bu arada. Çünkü 22 dakika oldu. Benim kazmalık payını çık hadi 18-20 dakika. 9. bölüme mi geldim? 25 bölüm var diyordu. Bir de gittikçe uzuyor ve zorlaşıyor. Yani minimum 1,5 saat. 1,5 saati 2 lirayla nerede? Hü. Yiğit hocam eline sağlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz.